sorumsuzca açıklama yapanları gördük. Hala da devam ediyor. Bol keseden, hiçbir sorumluluğu olmadığı için sadece konuşup tamam artık ben mesajımı <coughs> verdim diyenler var. Bunların ne üretimimize ne de üreticimize bir faydası yok.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı Malatya'da temaslarda bulundu. Kayısı bahçelerinde don felaketi sonrası inceleme yaptı. Yumaklı, gıda arz güvenliğine ilişkin yapılan olumsuz değerlendirmelere tepki gösterdi.
Mahvolduk. Ülkemizde gıda problemi olacak. Yani işte çarşı pazar yanacak. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bunlar sorumsuz açıklamalar. Sayın Cumhurbaşkanımız da dün akşam belirtti. Ben de tekrar buradan söylemek istiyorum. Meyve gruplarında, bütün meyve gruplarının hepsini saymayayım. Meyve gruplarında etkili oldu. Bazı yerlerde çok fazla etkili oldu. Bazı yerlerde çok az etkili oldu.
Yumaklı, üreticilerin zararlarının karşılanması için atılacak adımların başladığını duyurdu.
Tarım sigortasını yaptırmış olanlar tespit çalışmaları biter bitmez aynı Mersin, Adana, Hatay'da olduğu gibi derhal ödemeleri yapılacak. O tespit süreci bittiğinde. Bu bir takvim. Daha sonra çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ancak sigortası olmayan üreticilerimiz için de bu ana kadar yapmış oldukları giderleri hesaplayarak onların bu yapmış oldukları maliyetlerini de karşılayacağız.
Bakan Yumaklı, kayısı ağaçlarının gelecek yıl meyve verebilmesi için yapılacak çalışmalara da işaret etti.
Meyve verebilmesi için yapılması gerekenler var. Bunlarla ilgili de hem bakanlığımız hem valiliğimiz, illerdeki valiliklerimiz de çalışmalara başladılar. Bu teknik bir çalışma, uzmanlık isteyen bir çalışma.
Üreticilere bir kez daha sigorta yaptırmaları çağrısında bulunan Bakan Yumaklı, bütün yoğunluğumuzu bu işe vereceğiz dedi.
İklim değişikliğinin bundan sonra da öngörülemez, hatta önlenemez etkilerinden uzak kalabilmek ve emeğin, bir yıllık emeğin, bir dönemlik emeğin boşa gitmemesi için bunu garanti altına alacak olan tarım sigortasının önemini tekraren belirtmek istiyorum. Burada bundan sonraki dönem içinde bütün yoğunluğumuzu bu işe vereceğiz. Ya beş senede bir oluyor, on senede bir oluyor. Biz bunu yaptırmasak da olur dememek gerekir. Bir sefer olduğunda ortaya çıkaracağı hasar çok büyük oluyor.